Merhaba arkadaşlar. Bugün size sıkıldım kutusu diye bir kutunun nasıl işe yaradığını anlatacağım size. Sıkıldığınızda içinden bir tane seçiyorsunuz. Ben hemen içinden bir tane seçeyim. Evet, seçtim bunu. Açıyorum. Evet, açtım. Bakalım neymiş. Uçan sayılar. Bu oyunu size hemen göstereyim. Bunu yapmak için balona ihtiyacınız var. Ben balon alıyorum. Evet, balonu aldım. Şimdi bunu şişireceğim. Şişiriyorum. Arkadaşlar yanlış söyledim. Bunun içine şişirmeden önce içine sayılar atacağız. Sayılar atacağız. Herhangi bir sayıları atacağız. Ben kağıda sayıları yazıyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben yedi, on üç ve yüz sayılarını yazdım. Şimdi bunları küçük küçük katlayacağız. Katlıyorum. Katlayamıyorum. Evet, bir tanesini katladım. Şuraya koydum. Diğerini de aldım. Şunu da şuraya koydum. Bunu da alıyorum. Katladım. Şimdi bunları bu balonun içine koyacağım. Bu kağıtları balonun içine koyacağım. Hemen koyuyorum. Ay, koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu balonu şişireceğim. Şişiriyorum. Evet arkadaşlar, ben şişirdim. Duyuyorsunuzdur belki içindeki sesi. Şimdi isterseniz bununla biraz oynayıp, oynayıp sonra da patlatabilirsiniz. Ben hemen patlatmak için bir şey alıyorum. Ben en uygun, en uygun kalemi bulabildim. Kalemle patlatacağım. Bununla biraz oynayıp böyle birbirleri, birbirimize atıp oynayabiliyoruz. Sonra Allah kaçıyor. Şimdi bunun ucunu açıp kalemin şey yapacağız. Bunu patlatıyoruz. Patlatamıyorum. Ben patlatıyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben balonu patlatamadım. Söndü kendisi. Şimdi bunu makasla şurasından keseceğim. Kesiyorum ben. Evet arkadaşlar, ben balonu ya az önce de söyledim. Ben balonu şey yapamadığım için, patlatamadığım için, söndüğü için ben burasından kestim. İçindekileri çıkardım. Şimdi siz oynarken havada patlatacağınız için bunlar etrafa saçılacaktır. Etrafa saçılınca da bunları toplamanız lazım. Ben bunları açıyorum. Şimdi bu katladığımız kağıtları açmamız gerekiyor. Ben şimdi açıyorum bunları.
Evet arkadaşlar, ben sayıları açtım. Şimdi bunları büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe sıralıyoruz. Ben büyük küçükten büyüğe sıralayayım hemen. İlk önce yedi, sonra on üç, sonra yüz. Şimdi büyükten küçüğe sıralayayım. yüz, on üç, yedi. Ben size örnek yapıyorum diye şey yapmıştım. Çok az şey koymuştum. Siz daha fazla ve al, em, alfabeye göre, yani adlar yazıp alfabeye göre sıralayabilirsiniz. Bu çok kolay oldu bence size göre. Bunu siz alfabeye göre adlar yazıp da yapabilirsiniz. Oyna, umarım oynarken eğlenirsiniz.